Shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Ha wow.
Ne?
İn in çivileme. Ay haydi bakayım. Hoppa. Çatı çatı çatı. Yes. Çatı silah. E yeter Allah, daha ne alıyorsun ya yuh.
Aynen aynen.
Ben buradan vurabilir miyim lan o adamı? Abi şu A K M'yi bırak ya. Abi çabuk çabuk hadi çabuk. Oğlum D P daha iyidir lan. Kırmızı alan sen beni hiçbir zaman yalnız bırakma sakın.
Tabii efendim.
Sakın beni yalnız bırakma. Gel kanka. Neredesin oğlum? Oğlum kırmızı alan var. Geliyorsan gel ya. Anam. Gel ya gel sen de gel. Gel neredesin? Hocam bir sağdan bir soldan bir kırmızı alan bir siz. Başka. Hadi hocam başka. Diğerini nerede buldum lan ben? Nerede öldürdüm lan seni ben?
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yokum.
Ha. Hocam şunu veriyorsun hocam.
Hocam ne diyor?
Şunu atıyorsun, şunu atıyorsun. Bu fazla. Bu da fazla. Bunda da bunu al hocam. At o zaman at. Geldim. Hocam dur.
Ya bir bir dur, bir dur. Bir dur. Aynı anda gelmeyin, bir dur. Ver. Hücum. Kullan bak. Abi alan dışına drop atıyorsun. Oyun bir saçmaladı ha. A V M. O Groza severim. Groza'ysa yeriz abi. Vay diyorum. Ana benim şey dürbün böyle miydi? Aa ilk defa gördüm. E hocam nerede takılıyorsunuz? Alo. Gel. Drop sen gel bari. Bak. Drop gel dedim ya. Hemen. Bekle. Az bekle. Sen nerede kime sıkıyordun? Hadi yürü. Bir de şimdi bak ya. Tamam hocam, tamam size de geliyorum, bekleyin. Siz neredesiniz? Öz öz. Ne oluyor lan? Yes. Şimdi şimdi drop'u bıraktım ya. Aa benim şekilde şey çıkıyor lan. Sandığa bak. Adam peşinde koşmaktan nefret ediyorum artık ya. Her seferinde. Böyle böyle de arkama bakamıyorum ki ya. Hı? Kaçırdım. Bir dur lan. Tamam gel. Geliyorum bekle. Sanki bir yerde daha ateş ettiler ama. Hadi gidelim. yüz mermi kalmış. Ulan ulan ulan. Neredeydin lan? Hı. Abi bir daha sniper almayacağım. A V M hariç. Ne var lan?
Sen nerede çıktın karşıma? yedi altmış iki yok mu? Yok. Sende var mı? Sende varmış. Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Baba baba baba. Abi boss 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 bırak boss'u. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Bırak benim peşimi. Peşimi bırakır mısın? Teşekkür ederim. Drop nerede orada? Adam mı lan o? Anan. Ya nasıl? Oha. A V M'si var.
Canını doldur.
Dur bir dakika dur. Ben bunu vurayım da doldururum onun canını. A V M var orada onda. Ama şeyde kaldı A V M. Ama A V M şeyde kaldı. Abi ben şeye basmamışım ki. Ya A V M kaldı. Allah kahretsin. Bir daha zaten almayacağım. Keskin nişancı. Ya boss sakın sen gelme. Gözünü seveyim git odana hadi.
Sana yasak değil mi?
Ya tamam geber hadi geber. Hı, geber hadi. Aha. Başka. Hocam biraz mermi. Bak ya. Geldim. Gel. Hop. Sandık güzelmiş ha bak. Abi S K S benim benim silahım budur abi. Gerçi kalmış ama. Olsun. Ben ne ararım? Kar doksan sekiz. Ver alan ver. Daha nereye vereceğim? Ver. Adam mı o? Adammış o. S K S'nin de şey güzelmiş ha.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.